Evet, değerli Art T V izleyenleri, bugün iki bin yirmi üç senesinin Mayıs ayının yirmi altıncı günü Cuma günündeyiz. Bu sabah, e, uzun bir süreden sonra benim gölge tarlası dediğim, e, faaliyete kaldığım yerden devam ettim. Çünkü on sekiz gün takriben ölçü alınamayacak meteorolojik şartlar var idi. Yani bulutlu, kapalı bir havada, e, gölge oluşmadığı için gölge ölçüsünü alamadım ve bu on sekiz günlük süre zarfında bu konuyla ilgili fazla bir faaliyette bulunamadım. Ama bugün şartlar müsait olduğunda yeniden sabahleyin ölçüleri aldım ve bunları alırken hatta kaydedip yükledim. Bugün sabahleyin yüklediğim birkaç videoda bunlar var. Şimdi bu rutin olarak bu ara yaptığım bir şeydi ama on sekiz gün boyunca, e, ölçü alamamıştım. Şimdi, e, bu ölçüleri alırken ve noktaları ve hatları tespit ederken ve her bir hattın, e, karşısına, yanına diyelim, o günün, e, ay <clears throat> ve gün cinsinden verisini kaydederken bir de baktım ki bütün o, e, levha diyelim ya da kağıt, ölçü kağıdı çeşitli renklerde mürekkepli kalemleri, mürekkepleri ile hesaplarla, e, çiziktirmelerle dolup taşmış. Öyle ki yorumlanması bir hayli zor, bir karmaşıklığa doğru, bir kaosa doğru adeta, e, gidiyordu. E, tabii bunun bir düzeni var ama görünüşteki itibariyle çok fazla renkli çizgi, nokta, işaret, harf ve sayı yazıldığı için orası bir kaos çorbasına dönüşmüştü. Ben dedim ki bu durumda, e, birazcık zihnimi berraklaştırmak için ve bu meseleyi daha berrak düşünmek için, e, Boş levha vaziyetine dönerek, tabula rasa şeyine dönerek e, bilgisayarın resim programında e, bir temiz levhayı hazırladım. Şimdi onu sunarak bir takım şeyleri yorumlamak istiyorum. Şimdi bu levhayı hazırlarken bilgisayarın programının ızgara sistemini kullandım. Grid sistemini kullandım. Ve temsili olarak e, benim bu gölge veren çubuğu yahut gnomonu tespit ettiğim yüzeyi orada, yani şu yüzeyi ve çeperini e, işaretledim. Ve e, şöyle bir varsayımda bulundum. Şimdi bu çubuğun en, en irtifalı noktası gölge verdiğinde o gölgenin bitim ucu bir nokta olarak ölçü kağıdına işaret edildiğinde iki noktanın münasebetini kuruyoruz. Şuradaki apex noktası da diyebileceğimiz şu sivri uç noktası ve oradaki en uç nokta. Şimdi o iki noktanın münasebetini kurduktan sonra aslında tabii o iki noktayı birleştiren, birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz bir doğruyu düşünebiliriz. Ve onu göğe doğru e, çizerek, uzatarak çizdiğimizi düşünebiliriz. Şimdi bir de ama bir düşey var veya bir dikey var diyelim. Şimdi şu nokta ile bu, bunun kaidesinde durduğu satıhı yahut düzlemi bir düşeyde birleştirdiğini tasavvur ettiğimiz, yani bir dikmenin indirildiğini düşündüğümüz bir nokta var. Veyahut da şöyle düşünebiliriz. Düzlemden çıkarılan bir dikmenin çıktığı nokta. O nokta önemli bir nokta olabilir. Çünkü eğer gölgenin boyunu ölçeceksek, gölgenin boyunu ölçmek için bizim bir nokta değil iki noktaya ihtiyacımız var. O iki noktayı düzlemde birleştiren doğru parçasını tarif ettiğimizde bir uçtan sınırlanmış, diğer uçtan sınırlanmış iki uç noktası arasındaki doğru parçasını gölgenin boyu olarak kabul edip çeşitli işlemleri veya düşünürleri yapacaksak onun hassasiyetle tarif ve tespit edilmesi ve ölçülmesi mühimdir. Şimdi bu bakımdan şöyle bir e, kabulle düşünüyorum. Aslında e, bunu tam burada sağlamak belki mümkün olmuyor. Diyelim şu bir kare olsa, şu karenin dört köşesinden dört köşesini düşünüp köşegenlerini çizip köşegenlerin kesiştiği noktayı tespit edip ve şuradaki apex noktasını o köşegenlerin kesiştiği noktayı birleştiren diyelim bir düşeyi veya bir dikmeyi, oradan çıkarılan bir dikmeyi düşünerek çubuğun boyunu aslında e, tasavvur etmemiz ve ölçmemiz mümkün olabilir diye düşünüyorum. Bu tabii son derece şu anda iptidai şartlarda e, çalışıyoruz. Şimdi üç noktamız var. Her bir noktayı birleştiren doğru parçalarını düşünelim. Bunlardan birisi ölçü kağıdında veya düzlemsel yatay satıhta. Diğeri bir başka düzlemde, diğeri bir başka düzlemde. Üç düzlem ve o üç düzlemin her birine tarif edilmiş üç çizgi var. Ve şimdi aslında şöyle düşünebiliriz. O üç çizgi birbirine birbiriyle alakalı çizgilerdir. Şimdi onların müşterek noktaları var. Bu bir üçgeni oluşturuyor. Diyelim ki bu çubuğun dik durduğu varsayımıyla bu o, dik üçgenin yüksekliği gibi düşünülebilir. Yükseklik, hipotenüs ve taban gibi üç kenarı düşündük. Şimdi böyle bir kurguda bunlar aslında burada dahi kolaylıkla ölçülebilecek ve hesap edilebilecek verilerdir. Bu verilerden hangisi sabittir, hangisi variable'dır? Şimdi ikinci soru. Şimdi şunun sabit olduğuna dair pek bir kuşkumuz yok. Ha, belki fiilen ölçü alırken bu cismin kaidesinden sabitliğini tam sağlayamazsak bu biraz oynar sola sağa doğru ama e, bu fiilen aslında ölçülebilen ve sabit, değişmeyen bu deneydeki bir verimizdir. Gölge boyları değişiyor. Değişen gölge boylarıyla beraber bu dik üçgenin üçüncü kenarı hipotenüs değişiyor. Gölge boyları değişirken aslında sabit olan nokta, yani şuradaki diyelim köşegenlerin kesiştiğini tasavvur ettiğimiz noktayı ölçü kağıdının düzleminde bir noktaya sabitlediğimizde ve o noktaya sıfır sıfır noktası ya başlangıç noktası dediğimizde ve o başlangıç noktasını esas alan bir kartezyen koordinat sistemini kurguladığımızda x ile y ile apsisi ordinatı ne, ne deniyorsa onlara. Şimdi bunu tespit ettiğimizde Gölgenin dibini diyelim, başlangıcını sıfır sıfır noktasına sabitleyerek tespit edeceğiz. Ve dolayısıyla gölge boyları uzayıp kısalırken ölçülerini düşünürken ve ölçerken ve hesap ederken başlangıç noktasını esas alabiliriz. Şimdi bu durumda analitik geometrinin imkanlarını buraya uygulama imkanımız yok mudur? Bence vardır. Şimdi o noktaya sıfır sıfır noktası dersek herhangi bir vakitte gölge oluştuğunda ve o, o gölgeyi biz bir çizgi olarak tarif ettiğimizde o çizgiyi sınırlayan veya doğru parçasını sınırlayan iki noktadan biri nedir? Başlangıç noktasıdır. sıfır sıfır noktasıdır. Diğeri ise o koordinat sistemi diyelim ki bir x ve y koordinatıdır. Şimdi onu o şekilde yazarız. Şimdi bu durumda gölge boyunu hesap etmek istersek bu durumda analitik geometrinin imkanlarından ve formüllerinden yararlanarak onu kolaylıkla hesap edebiliriz. Aslında ona bile gerek yok. Şöyle düşünelim. Şimdi o gölge boyunun kendisi bir çizgi olarak bir başka dik üçgenin, dik üçgenlerin diyelim hipotenüsünü teşkil etmektedir. Çünkü şöyle düşünelim. O noktadan bu e, kartezyen grafiğin x'ine ve y'sine doğru çizgileri uzatarak çizdiğimizde ve öyle ki o çizgiler e, x'e ve y ile dik açıları kurarak bitiştiğinde onu düşünelim. Şimdi bu işlemi yaptığımızda aslında orada dik üçgenleri tarif ediyoruz. Dik üçgenleri tarif ettiğimiz anda şunu göreceğiz. Bitiştirdiğimiz noktayı başlangıç noktasına kavuşturan diyelim. <clears throat> Doğru parçası bir nevi yüksekliktir. Tarif ettiğimiz çizgi tabandır. Gölgenin teşkil ettiği çizgi hipotenüstür. Şimdi bu durumda e, bu gölgenin boyunu ölçerek bilebileceğimiz gibi hesapla da bilebiliriz. Şimdi e, tabanı ve e, yüksekliği ölçerek bunların karelerini alıp ekleyip karekökünü aldığımızda Pitagoras bağıntısından bu e, şeyi de bilebiliriz. Şimdi ilginçtir. E, böyle bir kurguyu yaptığımızda aslında her daim geçerli ve kolayca anlaşılabilecek bir mantığı da kurmuş oluyoruz. İkinci bir vakitte gölgenin bitim ucunun tezahür ettiği konum değişecektir. Biz bunu görerek nazari olarak biliyoruz. Şimdi e, bu gölgenin bitim ucunun vakitler geçtikçe sabit kal- kalması mümkün değildir. Çünkü e, yerküre kendi ekseninden dönmektedir. Böyle bir şey mümkün değil. Ama biz gözlemi diyelim bir anda yaptığımızda birkaç an sonra diyelim tekrar baktığımızda onu gözümüzle ayırt edemiyoruz. Sanki bir farklılaşma, sanki bir e, ayrışma yokmuş gibi geliyor bize. Ama bir, bir müddet daha bir müddet daha vakit geçtiğinde e, ve baktığımızda eğer ki evvelki gözlemi yaptığımız anda oluşan gölgenin bitim ucuna, ucunu bir nokta olarak o e, ölçü kağıdına tespit etmiş isek, ikinci vakitte baktığımızda gölgenin bitim ucunun o noktadan bir miktar saptığını göreceğiz. İkinci noktayı da işaretlersek düzlem üzerinde her iki vakite tekabül eden iki noktayı işaretliyoruz. Ve aslında şunu da sezerek, görerek, hesap ederek biliyoruz ki bu noktaların e, dizilimi ilginç bir düzendedir. Bu bir çizgidir ve o çizginin denklemini yazdığımızda birinci dereceden bir denklemi yazıyoruz. Birinci dereceden bir fonksiyonu yazıyoruz. Ya birinci mertebeden bir cebri muadeleyi yazıyoruz oraya. Onun umumi formülünü biliyoruz. Şeyden, analitik geometriden y eşittir artı eksi mx artı eksi n. M orada meyildir, eğimdir. Müspet meyilli olabilir, menfi meyilli olabilir. N ise eklenen veya çıkarılan bir şey olarak bu çizginin e, y kolunu hangi konumda kestiğini belirtmektedir. O n sıfıra eşit olursa, yani fiilen n terimi olmazsa o e, çizgi sıfır sıfır noktasından geçer. Belli bir meyille geçer. M meyliyle. Şimdi e, onu biraz tetkik etmiştik.
X'in sıfır olduğu durumda eğer o artı olursa, onun işareti n parametresinin işareti artı olursa y'nin pozitif kısmından geçer, eksi olursa negatif kısmından geçer. Şimdi e, bunları biz şeyden biliyoruz. Analitik geometrinin fikirlerinden biliyoruz. Ayrıca şimdi onu da daha düşünmeden daha farklı bir düşünüşle de buna bakabiliriz. Şimdi Öklit geometrisinin raconunu uygulayıp diyelim. Racon. Şimdi iki noktayı düzlemde işaretlediğimizde Öklit Hazretleri ne diyordu? O ikisini birleştiren çizgiyi çizeceksin diyor. İki nokta varsa mutlaka onu birleştiren hattı çizin demişmiş. Şimdi onu, o öyle bir işlemi yaptığımızda aslında biz bu gölgeleri ölçerken öyle bir hattı elde ediyoruz ki muayyen bir düzenekte, muayyen bir takvim gününde, muayyen vakitlerde oluşan gölgelerin bitim uçları noktalar halinde bir tek doğrusal hattın üzerinde çıkıyor. Şimdi öyle bir öyle bir hattı tarif ediyoruz. Şimdi gölgenin başlangıcını kartezyen koordinat sisteminin sıfır sıfır noktasına tespit ettiğimizde aslında orada çok rahatlıkla, kolaylıkla idrak edebiliyoruz. Mu- muhtelif vakitlerde oluşan gölgenin açılanması, yönelimi, boyları bir nevi o çizgi tarafından hudutlanmaktadır. Şimdi e, şöyle düşünelim. Şimdi e, kara tahtayı da göstereceğim ama önce tarif edeyim. Kara tahtayı göstermeden. Muayyen bir vakitte bir gölge oluştu. Bitim noktasını işaretledik. İkinci bir vakitte bir gölge oluştu. Bitim noktasını işaretledik. İki noktamız var ama bir de üçüncü noktamız var. O nedir? Ee, bu sistemin, koordinat sisteminin başlangıç noktası yahut sıfır sıfır noktası. Şimdi başlangıç noktasını köşesi kabul eden bir açıyı tarif edelim. Açının ışınlarını da her iki noktadan geçecek tarzda bir açıyı tarif ettik. İki ışınlı çizerek. Bu ışınları Kuramsal olarak ila nihaye gider gibi düşünebiliriz ama öyle olamaz. Bir kesen vardır, bir intercept vardır. İşte o intercept dediğimiz çizgi de bu daha önce tarif ettiğimiz o her bir noktayı e, birleştiren bir doğrusal hatta çizgidir. Şimdi o açıyı o intercept veya kesen ile kestiğimizde hududu belli bir kapalı alanı veya bir üçgensel alanı düşünüyoruz. Şimdi bu mantıkla düşündüğümüzde birinci vakitte diyelim gölgenin ucu bir yerdeyken usul usul o nokta o hat üzerinde, intercept üzerinde hareket edip ikinci vakitte bir diğer noktaya gelmiştir. Ve aslında gölgeyi bir çizgi olarak noktadaki uç noktasıyla beraber hareketlidir diye kabul ederek o hareketiyle bir alanı ölçüsü belli, sonlu ve muayyen ve hesap edilebilir bir alanı taradığını ya süpürdüğünü tasavvur edeceğiz. Üçgensel bir alanı taramaktadır. Şimdi ama üçüncü bir vakitte diyelim bir ölçü daha aldık. Şimdi bu durumda bunları birbirine ekleye ekleye bir hesabı yapabiliriz. Üçgensel alanları birbirine eklediğimiz ve netice itibariyle muayyen bir yekûnu bulduğumuz bir hesabı seziyoruz orada. Bir integral hesap var orada aslında. Üçgensel alanları ekleye ekleye bir bütüne doğru gidiyoruz. Ve o alanların aslında tarif alanları tarif eden çizgiler intercept çizgisi bütün ışınları kesiyor ve üçgenlerin tabanlarının orada olduğunu tasavvur edebiliriz. Diğer kenarları da bir vakitte ve sonraki vakitte oluşan gölge boylarının tarif ettiği çizgilerdir. Bu üç çizginin kapattığı bir alanı süpürerek geçiyor ya tarıyor. Şimdi biz bunları aslında e, bu konuyu bu ölçüde hassasiyetle düşünmeden görmemiz, düşünmemiz zor ama bunları yani cisim ve gölgesini diyelim, cisim ve gölgesini öyle öküzün trene baktığı gibi değil de mantıklı bir bir aklın gözüyle görerek ve bütün bu verileri ölçülebilir kılarak ve hesap ederek sistematik olarak ve ısrarla düşündüğümüzde çok ilginç bazı neticelere ve fikirlere varıyoruz. Şimdi devam edeceğiz.